Merhaba arkadaşlar, bugün size Powermaster H H altı yüz otuz iki fotokapanı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi küçük bir fotokapan, yüz yirmi derece görüş açısı, sağ solda sensörlerimiz ve ortada sensörlerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi of setup'tan açıyoruz. Şu an kartımız yok. Şöyle inceleyelim. Mod düğmesinden kuruluyor. Tıklayarak video, kamera ve artı hem video hem kamera özelliğimizi şu ok tuşuyla kurabiliyoruz. Uzunluğu ayarlayabiliyoruz. Artı kaç megapiksel çekeceğimiz görüntüleri ayarlayabiliyoruz. En az üç fotoğraf çekme özelliği var. Artıları, video uzunluğu on beş yeterli. Ben on beş saniye kuruyorum. Ve en son otuz saniye kadar video özelliğimiz fotokapanımızda mevcut. Hassaslık ayarı var. Sensör hassaslık ayarı. Benimki high'da, yüksekte yani. Onu da seçebiliyoruz. Tarih zamanı ayarlayabiliyoruz. Pasaport koyabiliyoruz. Ve dilimiz, dilimizde seçebiliyoruz. Türkçe dil desteği yok fotokapanımızda. sekiz adet pille çalışıyor. Bir dakika. Şöyle de açalım fotokapanımızın pillerini. Şuradan da sekiz tane pilimiz mevcut. sekiz pille çalışıyor ve sekiz hafta görüntü kaydedebiliyor. Tabi iyi pille.
Çok küçük ürün. Kurması, kurması böyle. Şöyle göstereyim size. Moda gelip video ve fotoğraf sadece oka basıp ve şuradan on tuşuna getirerek okey yapalım. Bir dakika. Ona getirerek kuruyor. Şu an hafıza kartı olmadığı için kuramıyorum. Ve kurduktan sonra hiçbir ışık o hiçbir ışık yanmıyor. Fotoğraf çekerken ve video çekerken hiçbir ışık yanmıyor. Artıları çok. yirmi megapiksel kadar e, fotoğraf çekiyor ve artı bin seksen p'ye kadar video çekiyor. Fotokapanımız. A, içinden sadece bağlama klipsi ve aktarma kablosu, Android aktarma kablosu mevcut. Pil olarak da size Duracell'i öne-, önerebilirim. sekiz haftaya kadar görüntü alabilirsiniz. E, bu kadar fotokapanımız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.